Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün yine çok kolay, şöyle güzel, hoş bir modelle karşınızdayım. Bugünkü modelimi şöyle bu güzel renkle yapacağım. Bakın şöyle iki katlı ipimle, siz dilediğiniz iple, dilediğiniz renkle yapabilirsiniz. Şöyle tığımı da bu şekilde, bakın iki bu şekilde numarasını da sizinle paylaşayım. Evet, tabii ki siz dilediğiniz tıkla, dilediğiniz e, elinizin yatkın olduğu tıkla da yapabilirsiniz sevgili hanımlar. Bugün yapacağım model özellikle bebek battaniyelerde, hırkalarda, etoşlarlarda ideal bir model. Siz de bu modeli istediğiniz yerde kullanabilirsiniz sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Şimdi hemen bu şekilde ipimi kenara alıyorum ve zincirle modellemeye başlıyorum. Evet. Bu şekilde hemen şöyle tığımı zincirle başlıyorum. Ben bu şekilde zincirlerimi yaparken sizden ricam, eğer siz de kanalıma gelmişseniz ve hala abone değilseniz abone olup destek olabilirsiniz. Abonelik tamamıyla ücretsiz, rahatlıkla abone olabilirsiniz destek amaçlı. Eğer modelde merak ediyorsanız da zil butonu var. Onu da aktif hale getirirseniz ben model yüklediğimde, video yüklediğimde ilk siz haberdar olursunuz videolarımdan ve modellerimde. Model anlatımı için bu şekilde zincirimi çektim. İpimi üzerine alıyorum ve bir ikinci zincire batıyorum. Şöyle tek seferde kapattım. İpimi üzerine aldım. Zincire batıyorum. Tek seferde kapattım. İpimi üzerine aldım. Zincire battım. Tek seferde kapatıyorum. Şimdi yaptığım zincirlere tek tek şöyle yarım trabzan yapıyorum. Bu şekilde birinci sıramı zincir üzerine de kurabilirsiniz ama bu şekilde hem model de güzel oluyor hem de şöyle temiz bir görüntü elde etmiş oluyoruz. Evet, hızlıca bu sıramı tamamlayıp hiçbir zincir boşluğu bırakmadan Evet. Bu şekilde trabzan sıramı tamamlamış oluyorum. Hemen şöyle bir, iki, üç zincirimi çektim ve döndüm. İpimi doladım. bir, iki. Şöyle ikinci boşluğa bıraktım. bir, iki zincir çektim. Tekrar ipimi doladım ve tekrar aynı yere batıyorum. Şöyle ipimi doladım. Hiç zincir çekmedim. bir, iki, üç. Üçüncü boşluğa batarak hemen bir trabzan yapıyorum. iki zincir çektim. Tekrar ipimi doladım ve tekrar aynı yere batıyorum. Şöyle ipimi doladım. bir, iki, üç. Üçüncü boşluğa batarak bir, hemen aynı yere batıyorum. iki, arada hiç zincir çekmedim. Tekrar ipimi doladım. bir, iki, üç. Üçüncü boşluğa batarak bir trabzan, iki zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Üçüncü boşluğa batıyorum ve aynı yere iki trabzan bırakıyorum. İpimi doladım. Hemen üçüncü trabzana battım. iki zincir, tekrar bir trabzan yaptım. Hemen son şöyle boşluğu da yapıyorum. Evet. Kenar trabzanı da yaptım. Bu şekilde ilk sıram bu şekilde. Bir zincirimi çektim ve döndüm. Hemen buraya bir trabzan. Bakın buraya da bir. Kenarda iki trabzanımı yaptım. Şimdi zincir boşluğuna bir, iki, üç. üç trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Tekrar hemen diğer boşluğa batıyorum. bir, iki, üç. üç trabzan yaptım. Bir zincir, üç sık iğne yaptım. Bir zincir çektim. Hemen buradaki boşluğa girdim. bir, iki, üç. üç tane sık iğne yaptım. Bir zincir çektim. Hemen direkt buradaki boşluğa battım. iki, üç. Bir zincir çekiyorum.
Hemen buradaki boşluğa bat. Hemen bir zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Bir zincir çektim. Hemen V'nin içine girdim. bir, iki, üç. Burada da bir zincir çekiyorum. Hemen buradaki boşluğa ve zincire de batıyorum. İkinci sıram bu şekilde oldu. Hemen devam ediyorum. bir, iki, üç zincirimi çektim ve döndüm. Hemen bakın yanına batıyorum. Önce bir trabzan yapıyorum. Bu şekilde ipimi doluyorum. Ve hemen bakın şurada bir zincir yapmıştık. İçine şöyle bir, iki zincir çektim. Aynı yere tekrar batıyorum. İpimi doluyorum. Şimdi burada bir tek zincir yapmıştım. İçine giriyorum. Bir, hemen bir trabzan yapıyorum. Bir, iki zincir çektim. İpimi doluyorum. Aynı yere ikinci trabzanı yapıyorum. Bakın bu şekilde buradaki V'lerimizin yeri değişiyor. Şimdi bu aralarda bir tane zincir çekmiştim. Onun içine batıyorum. Arada hiç zincir çekmedim. İpimi doluyorum. Zincir, şöyle bir zincir çekmiştim. Oraya batıyorum. Hemen araya iki zincir çekiyorum ve bir V yapıyorum. İpimi doluyorum. Bakın buradaki bir e, zincir çekmiştim. İçine batıyorum. İki trabzan. İpimi doluyorum. Hemen şöyle araya batıyorum boşluğa. İki zincir, tekrar aynı yere batıyorum. İpimi doluyorum. Bakın buraya hemen bir ve iki trabzan yaptım. Bu sıramı da bakın bu şekilde şöyle V'lerimizin yeri değişiyor. Hemen bir zincir çekiyorum ve dönüyorum. Bir, iki, bir zincir çektim ve hemen hemen buraya bir, iki, üç, bir zincir çekiyorum. Hemen yanındaki V'ye batıyorum. bir, iki, üç sık iğne çektim. Bir zincir çekiyorum. Hemen diğerine battım. iki, üç, bir zincir çekiyorum. Hemen V'nin içine girdim. Bir zincir çekiyorum. V'nin içine girdim. Ve üç sık iğne yapıyorum. Bir zincir çektim. Hemen kenardaki bakın trabzan ve zincire batıyorum. Ve bu şekilde bakın bu sıramı da bu şekilde tamamlamış oldum.
bir, iki, üç zincirimi çektim ve döndüm. Şimdi burada bakın bir zincir çekmiştim. Hemen içine giriyorum. Tekrar bakın birinci sıra başlamış gibi. Hemen ikinci trabzanım. Ara ipimi e, doladım ve hemen şu aralarda bir zincir çekmiştim. Onun içine batıyorum. Bakın buradaki zincir boşluğunu. Evet, modelimiz bu şekilde hanımlar, sevgili takipçilerim. Model bu şekilde ilerliyor. Çok kolay, rahat, güzel, hoş bir model sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Şimdi sizler için geniş bir parçada hazırlamıştım. Bakın bu şekilde şöyle iki sıradan oluşan şöyle bir model. Bu da gerçekten güzel, hoş, çabuk ilerleyen bir model oldu sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Bugünkü modelim de bu şekilde. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Evet. Evet hanımlar, modelim bu şekilde. Bir dahaki videomda, bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Hepiniz Allah'a emanet olun.